Fortnite fragmanlarında fark etmediğiniz onlarca detay ve gönderme olduğunu söylesem ne tepki verirdiniz? Hadi gelin birlikte bunlardan birazına göz atalım. Başlamadan önce siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. En sevdiğim birlikteliklerden biri olan Resident Evil fragmanındaki şu daktiloya dikkat ettiniz mi? Dışarıdaki zombi dikkatinizi dağıttıysa ve görmediyseniz ben söyleyeyim. Üzerinde de açık açık yazdığı üzere bu Resident Evil oyunlarında oyunu kaydetmenize yarayan o ikonik daktilonun ta kendisi. Son sezonun fragmanındaki şu sahneyi hatırladınız mı? Bu sahnede filmi izleyenlerin fark edeceği üzere direkt olarak Jurassic Park'ın ikonik sahnelerinden birine gönderme. Sırada Rick and Morty severlerin hoşuna gidecek ama benim gibi o sezonda oyunu oynamadığı için Rick'i alamamışları hüzünlendirecek bir detay var. Morty'yi gördüğümüz bu fragman sezon X'in mekalı şu fotoğrafına direkt bir gönderme ki aslında bu fragman mekaların geri döneceğini de önceden bize gösteren güzel bir easter egg'ti. Tabi tek önceden bir şeyler gösteren fragman bu değil. Geçen sezonun bu fragmanında da karakterlerin dalış yaptığı bu sahnede Into the Spider-Verse filminden hatırlayacağınız Leap of Faith'i andıran bir müzik çalıyor. Bu da daha sonradan keyfini çıkardığımız Miles'ın geleceğine güzel bir gönderme. Keyifli başka bir fragman ise uzaylıların geldiği ve Superman'i bize tanıtan bu fragman. Dikkat ederseniz iş ahlakına ters bir biçimde Clark'ın Fortnite'ı ironiktir ki Batman olarak oynadığını görebilirsiniz. Bir başka film göndermesi ise Wendell ve Volland'dan. Over the Hedge filmine bir gönderme yaptıkları bu sahne bayağı keyifliydi. Çoğunuzun favori karakterlerinden biri olan Midas'ın geldiği bu sezonun savaş bileti fragmanında ise Tehlikedinin kedi yaşıyla 6 yaşında olduğunu görebilirsiniz. Tabi bu insan yaşıyla 40 yaş gibi bir şeye tekabül ediyor. Destiny 2 ile birliktelik kurulan bu fragmanda ise karakterler mağaranın önünde önüne geleni haşat ederken bazılarına tanıdık gelecek bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Destiny 2'yi oynayanlar belki hatırlar. Oyunda mağaranın önünde cidden her çıkanı haşat edebiliyor ve ardından yüzlerce eşya içinde kendinizi kaybedebiliyorsunuz. Bir diğer sır ise Darth Vader'ın gelişiyle ortaya çıktı. Muzaffer'i peşlediği bu sahnede ona kilitlendiği şu anı hatırlar mısınız? Bu da direkt olarak A New Hope filmindeki şu sahneye bir gönderme. Filmlerden bahsetmişken Fortnite Cadılar Bayramı döneminde Midas'ı geri getirmişti ya. Aynı dönemde bir film de yaptıklarını söylediler ama ne yazık ki sadece yaş kısıtlamasını görebildik. Oyunculara bir gönderme mi dersiniz? Peki Ninja'nın Halo Kreatif haritasında UNSC askerleriyle dans kapışması yaptığını hatırlıyor musunuz? Bu Ninja'nın New Year's'taki dansına, pardon dans etmeye çalışmasına bir göndermeydi. Halo'dan bahsetmişken Master Chief'in oyuna geldiğini öğrendiğimiz bu fragmanda Master Chief'in bir dondurucudan çıktığını hatırlıyor musunuz? Bu da elbette ki Master Chief'in yıllarca dondurucu kapsülde kalmasına bir göndermeydi. My Hero Academia fragmanına da bir göz atalım mı? Karakterlerin montajının bulunduğu sahnelerde dikkat ederseniz Deku'nun All Might karşısında diz çöktüğünü görebilirsiniz. Bu anime izleyenlerin de bileceği üzere ilk bölüme bir göndermeydi. Fortnite ekibi sadece fanların fark edeceği bu minik göndermelere bayılıyor olacak ki Mega fragmanında Ejder'in şu sahnesinde Akira'daki şu sahneye bir gönderme olarak hazırlamış. Daha nostaljik bir fragmana dönmek gerekirse sezon X'teki bu harika fragmanı dikkatli izlerseniz birinci bölümdeki birçok şey gönderme yakalayabilirsiniz. Bu radyoyu, sprey boyayı ve burgeri gözünüz ısırıyor mu? Bunların hepsi Drift'in geldiği fragmanda. Sıfır krizi sinematiğine bayılan biri olarak çoğu kişinin detaylara dikkat etmemesi beni üzüyor. Jones savaş otobüsünden indiğinde bir çalılığa düşüyor ve 99 hasar alıyor. Yani bu savaşın geri kalanı boyunca kuruluş dahil herkesle sadece bir canıyla savaştığını gösteriyor. Sıfır noktasının ortaya çıktığı bu fragmandaki şu küreye tapanlar kadar ilginç olmasa gerek. Bu da elbette Dark Souls'taki dua edişe bir gönderme. Chrome sezonundan bir detay da şu harika fragmanda. Yedili'nin ölümüne kromlandığı şu sahneye dikkat ederseniz arkada 3 tane Bacta tankı görebilirsiniz. Birinde muz, birinde lama, sonuncuda ise Luke Skywalker var.
Kimse bunu fark etmedi mi? Star Wars'tan bahsetmişken Mandalorian geldiğinde Muzaffer'i avladığını ve Mando'nun ikonik karbon donduruşuna maruz kaldığını görebilirsiniz. Hatta oyunda gidip onu bulabilirsiniz de. Bulabilirdiniz yani eskiden. Bir diğer detay da Wolverine'in gelişiyle ortaya çıktı. Ada sakinlerinin Wolvie'yi sıkıştırdığı bu sahnede Wolverine'in pençeleri olmasına şaşırdığını görebilirsiniz. Bu da hem X-Men Origins Wolverine filmine hem de Fortnite adasının hafızaları sildiğine bir gönderme. Fark etmemiş olmamıza şaşırdığım bir detay da Deadpool'dan. Tuvaletteyken Vogue'un Fortnite versiyonunu okuyor ve dikkatli bakarsanız Ajan Muzaffer'in yılın muzu ödülünü kazandığını görebilirsiniz. Japon balığının bir ödül alamamış olması ne üzücü. Yok o değil, bu Japon balığı. Tabi bunun bir sebebi var. Savaş balığı fragmanından görebileceğiniz bu sahne Apocalypse Now filmine bir gönderme. Muzaffer ve Jonesy'nin arcade makinesiyle oynadığı Derberger oyununu gözünüz ısırıyor mu? 10. sezondaki patlamanın ardından Kara Deliği izlerken oynayabileceğiniz oyunun ta kendisi. Apple ve Fortnite'ın çakıştığı mevzuları hatırlar mısınız? O dönem çıkan bu fragmanda hoş bir ironiyle Apple'ın 1984'teki şu reklamına bir göndermeydi. Ve belki bunu fark etmişsinizdir ama fark etmediğiniz birkaç şey var. Dikkatli bakarsanız Apple Store'un servis kontratının duvara yansıtıldığını görebilirsiniz ki bu paragrafta her satın alımda kestikleri %30'luk paylarından bahsediyor. Fortnite'ın en iyi yaptığı şeylerden biri ise önemsiz görünen karakterlere bile bir arka plan yazması. Mesela Efsaneler paketindeki karakterler birkaç klasik karakterin sulandırılmış haliydi ama yine de onlara özel bir fragman hazırladılar. Bu fragmana dikkatli bakarsanız arkada Kaos Ajanı'nı görebilirsiniz ki bu da suluların onun bir deney olduğunu gösteriyor. Terminator 2'deki parmak kaldırma sahnesi en ikonik film sahnelerinden biridir. Bu sahneye Doom, Among Us gibi oyunlarda gönderme görebilirsiniz ve sıra Fortnite'da. Tabi Fortnite bunu kendi tarzıyla yapıyor. Direkt aynı sahneyi canlandırmaktansa filme farklı bir bitiş yazmak istemişler ki Ajan Jones tam zamanında Terminator'ı kurtarıyor. İkinci bölümün tanıtıldığı fragmanda ise dikkat ederseniz sandığımızın aksine adanın takla atışına sezon 5'te değil bu fragmanda gönderme yapılıyor. 180 derece döndüğünü fark ettiniz mi? Sezon X'teki çöp yırtıklarını tanıtan bu fragmanda ise dikkat ederseniz oyun içi görüntüyü çektikleri sırada alakasız bir yerde biri daha çöp yırtığından ölüyor ve bu da sanki görüntüdeki dinozor çifte öldürme yapmış gibi göstermiş. Bir fragman var ki fragmanın kendisi bir sır. 8. sezondan önce hatırlarsanız bir QR kodu ortaya çıkarmak için birkaç yükleme ekranı birleştirmemiz gerekiyordu. Bu kodu taratırsanız özel bir video yönlendiriliyorsunuz ve yeni gelecek olan sezonu saatler öncesinden görebiliyordunuz. Sıfır noktası krizine geri dönersek bunca şeyin arasında bir şeyleri fark etmek ne kadar zor olsa da gözden kaçmayan bir detay ise Cyber dinlerin üstüne inen bu tırda NC27518 yazdığını görebilir ve araştırırsanız bunun North Carolina'daki Epic Games ofisinden geldiğini görebilirsiniz.
Fortnite fragmanlarındaki bu detayları ve göndermeleri beğendiniz mi? Daha fazlasını görmek için videoyu beğenebilir, paylaşabilir ve çeşit çeşit video izlemek isterseniz de kanala abone olup katıl butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.